Merhaba arkadaşlar. Eyvah eyvah. Lan. İyi yemiyorsunuz da. Yer herifler. Kırdınız. Bunları buradan almam lazım. Üst, e, yemiyorlar ama çapa yapıyoruzken, otları yerken, koşturuyoruz derken kırdılar anasını satayım. Bir tanesini. Evet. Kaz yavrularımı ve ördek yavrularımı çapaya getirdim. Çapa yaparken ot yesinler diye. Böyle bayağı minnoş minnoş bir sürü ot çıkmış. Şöyle bakın. Maşallah bayağı yağmur yağınca durmadan ot çıkıyor. Sularını da koyalım da. Bir taraftan sularını içsinler. Devam etsinler bakalım. Birini kırdı yerler. Yaramazlar. Yapmayın öyle. Yapmayın. Saksanlar var. Aman kapmayın. Saksanlar da yumurtasından tut her şeyi götürüyorlar vallahi. Her yerde. Ondan yenmez. O karpuz. Onun kabuğu olduğu zaman kabuğu yenir. Bak yemiyor. Evet. Ördek kardeş yemedi. Maşallah bakın öyle şey gibi vallahi bitiyorlar. Buralarda da ayrık var. Ayrık kazlar için zararlı değil. Zaten su zararlı değil de şöyle ayrık yerken su içmezlerse boğazında düğümlenip ölümlere neden oluyorlar. Onun için suyumuzu da getirdik. Devamlı gözümüzün önünde, göz, yani gözlerin önünde diyelim. Suları var. Maşallah güzel güzel. Adamlar. Ördekler de iyi ot yiyor ha. Ben sadece fazla ot şey yapmıyor sandım ama kazlar kadar olmasa da yine yiyorlar yani. Bunlar daha çok çamur yapıp toprak yapıp böyle şeylerle vakit geçiriyorlar ama yine de ot yiyorlar. O, onlar ne acaba? Mısır'a benzer gibi de o ayrık herhalde. He. Nasıl iyi mi? Yem yeşil, bak yeşil tarlaya geldiniz. Yeşil otlar, işte erikler daha olmadı. Eriklere yenmez. Evet, bunlar da angelikalarımız. Angelika erikler. Çok fazla şey var ya. İlacı attık iki gün önce ama. İki gün önce mi attık? İki gün önce attık. Ne günlerden bugün? Pazar attık. Bugün salı. iki Haziran. otuz bir Mayıs'ta atmıştık ama. Yağmur böyle şey yapıyor. Şöyle basıra diyoruz. Yaprak biti midir? Nedir? Felaket. Gerçi şu an şeylere bakıyorum.
Böcek kalmamış. Yok gibi. Bu önceden olan şeyler herhalde. İlacın faydası olmuş herhalde. Anlaşılan öyle gözüküyor. Şeyler kendileri yok. Evet. Bunlar da eski halinden kalanlar. Ay. Hayırlısı. Hmm. Evet. Yani. Hadi bakalım. Ha. Ha. Tamam. Başka şeylere zarar vermeyin. Karpuzlara onların üstünden geçmeyin. Otları yiyin. Tamam mı? Sadece ot yiyin. Otları yiyin. Diğer yerlere gitmeyin yavrucuklarım. Aferin. Akıllı hayvanlarsınız ha. Bir şey olursa da tehlike anında bağırın. Baba diye bağırın. Baba baba deyin. Gerçi motorun sesinden, çapa makinesinden zor duyarım ama yine de bağırın. Belki duyarım. Evet, maşallah. Büyükler vallahi iyi tırpanlıyor ha. Aslında şeylere de fideleri yıkmasalar ot çapasına, hani yabani ot mücadelesinde kazlar kullanılıyor diyor. Gerçekten öyle. Bakın burada Allah'a şükür karpuza, kavunun köklerine bir şey yapmadılar. Nazar değmesin maşallah diyelim. Otlara yumuldular. Böyle gidiyor. Evet. Kivi yemesi yemeye devam ediyor. Büyükler daha şey otlanma konusunda iyiler. Küçükler de otlanıyor da onlar dinlenmeye çekilmişler. Şöyle sularını da koyuyoruz, devamlı su takviyesi yapıyorum. Şurada kırılmış sulukların alt, alt suluk. Ördeklerimiz burada yatıyor. İki büyük yavru. İki tanesi de orada. Dört. Dört e, kaz yavrumuz. En son çıkanlar bunlar. İki ördeğimiz de Pekinler. İyi maşallah. Yayılıyorlar. Mısırları e, yumuldular. Cizlerde mısırlar var. Annem bağırınca hemen <laughs> kaçtılar. Yani biliyorlar da suçlarını. Kızınca gidiyorlar.
Yanlış bir şey yaptıklarını hemen anlıyorlar demek. Değil mi? Akıllı çocuklar. Bir de kaz kafalı derler. Belki de çok akıllı manasına mı söylüyorlar yoksa kaz kafalı? <laughs> Bence kazlar ger- gerçekten çok akıllı hayvanlar öyle. Kaz kafalı hakaret olarak söylüyorlarsa yanlış. Öyle. Kesinlikle akıllı. Her şeyden anlıyorlar, biliyorlar. Rüzgar da çıktı biraz da yapacak bir şey yok. İdare edin kari. İyi korunun. O da herhalde rüzgardan korunmak için bir bidonun arkasına saklandılar. Ne yaptılar? Güzelce yatın. Düşman düşman gelirse etraf saksan dolu. Hemen çığlığı basın. Ben koşturayım gelem. Tamam mı? Aferin. Lan ikiniz gelin bakayım. Allah Allah. Onlar da başlarını aldılar gittiler. Hani sürüyle hareket ederdiniz. Bunlar yatıyor. Sizin de yatmanız lazım. Gelin bakayım. Çocuklar. Gel. Gel hadi. Gel. Gelin bakayım. Açız abi diyor. Yemek derdi. Kazların şu son çıkan dört civcivden bir tanesinin gözüne bir şey olmuş. Ee, sağ gözü. İki gündür damla yapıyorum Gentagut. Biraz şey oldu. Aa, ne olduysa artık. Tabii göz damlası yaptıktan sonra kafa sallıyor. Kafasıyla damla yaptıracağım diye uğraşıyor. Hı. Su bitti mi? Bitti mi su? Şöyle yapalım. Durun. Şurası biraz çatlak gibi. Şöyle bastırırsak tamam mı? Hı. Böylece bu tarafa bir derinlik oluşturma şansımız olur. Değil mi? Heh. İçerken böyle rahat içersiniz. Tamam. Koydum bidonu da. Tamam, bidonunuzu da koydum ama rüzgarınızı kesmesin. Şey kessin. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben yine buralardayım. Heh, geldiniz mi? Aferin. Aferin. Biraz dinlenip <clears throat> biraz yayılıyorlar. <clears throat> Evet. Buralar böyle. Şurası da çok güzel bir papatya tarlası maşallah. Papatya dolmuş. Oy oy.
Bu sene her taraf saksan ya. Öyle böyle değil. Felaket saksan var. Tarlalar, evler. Saksanın olmadığı yer kalmadı gibi bir şey. Neden oluyorsa artık. Hoppa. Devam. Aferin. Fazla gitmen. Bizim tarlanın dışına çıkman. Şuradan kalın, tamam mı? Hadi görüşürüz.